Diyelim. Şimdi ergenler olur ya, ergenler.
Aynı şey aklımda.
Yani bir şey.
Bunu bize 20 yıl önce, 30 yıl önce dinlettikleri zaman biz kendimizden geçerdik.
Hayır, ergen şeyi var ya, tribi.
Evet.
Ama güzel müzik, güzel seslendirme yine böyle etkilemedi mi sizi?
Müzik Çırpınırdın Karadeniz. Yok, Çırpınırdın Karadeniz.
Evet.
O bizim milli marşımız.
O bizim bildiğimiz şey. O biz <laughs> orada bildiğimiz.
O bizim milli marşımız. Çırpınırdın Karadeniz. Tamam yani mesajların
Evet, mesela çok fazla, çok fazla.
adresi belli. Adresi belli.
Adresi.
Tabii canım yani.
Direkt belli. Tek adres var o zaman.
Tabii tabii. Bu şeyin iki amacı var benim kanaatime göre. Birisi Devlet Bahçeli'nin Öcalan çağrısından sonra yerlerde sürünen itibarını ayağa kaldırmak.
Yalnız kaldı. Tabii. Tabii.
İkincisi de Tayyip Erdoğan'a trip.
Trip.
Evet, ergen tribi. Yani sen niye benim kurduğum oyuna hayır diyorsun? Benle beraber.
Ama destek oldu Erdoğan ona.
Nerede oldu?
Lafta
Yok olmadı.
Doğru yapmıştır dedi.
tavırlar öyle.
Milletin
Ya o işin
Yok. Yok.
bekası için dedi.
o da işte şey.
Öyle değil o.
<laughs> O da öyle vaziyet kurtarma işi. Yani.
Niye destek olmadı adam? O uçakta bir gazetecilerle yaptığı toplantıda asla böyle caniler muhatap alınmaz, konuşulmaz diyen de o.
Tabii yani.
Peki o zaman Erdoğan'a sen beni yalnız bıraktın mı diyor burada açık açık.
Şimdi yani trip yapıyor. Bunlardan bir şey olmaz, bir şey çıkmaz. Hani devlet MHP böyle bir video yayınladı. İşte Tayyip Erdoğan'a mesaj verdi. Tayyip Erdoğan bunun karşılığında ne diyecek? Hani buradan bir şey çıkar mı? Bir de şey diyorlar. Bahçeli erken seçim çağrısı yapacak falan. Öyle yani öyle bir şey olmaz.
Bir de ne diyorlar biliyor musunuz Mehmet Bey?
Öyle bir şey olmaz.
Aslında bu tamam, videoyu ikiye ayırırsak bir yerde evet yalnızlıktı, işte anlamazsın, anlaşılmazsınızdı. Ya burada Erdoğan'a var ama bir yandan vakit tamamdır, işte söz konusu vatandır diyerek APO'ya bir affın bir şekilde umut hakkı üzerinden zeminini hazırlıyor diyenler var. Burada söz konusu vatandırın aslında onu hazırlama sürecine yönelik bir cümle olduğunu söylüyorlar.
Şimdi bunu diyenler Türkiye'nin yakın tarihine, yani 40 yıllık tarihine, yaşadığı bu milletin yaşadığı acılara, gelecek kaygılarına dair hiçbir şey bilmiyor demektir.
Bunu hayal eden.
Abdullah Öcalan'ı affedecek adam daha bu topraklarda anasından doğmadı. Yani Devlet Bahçeli aklı başındaysa yaptığı çağrının ne anlama geldiğini bilmiyordur. Aklı başında olmayabilir o çağrıları yaparken. Aklı başında bir siyasetçi Abdullah Öcalan'a gel mecliste konuş diyemez. Dememelidir. Bu milletin vicdanında mahkum olursunuz. Ondan sonra böyle videolar yaparak itibarınızı kurtarmaya çalışırsınız. İşte şeye adanmış bir ömür, ülkeye, millete, vatana adanmış bir ömür falan. Ya beni bir kalemde silmeyin diyorsunuz Türk milletine. Sizi Türk milleti bir kalemde siler. 40 bin kişinin katilini meclise davet edemezsiniz.
Yani eğer Türkiye'deki barış, huzur, sükun, Türkiye'nin bekası Abdullah Öcalan'a kaldıysa bu ülke batsın kardeşim. Bu ülke batsın.
Hepimiz de ölelim.
Hepimiz de ölelim. Devlet aklı diyorlar. Ne devlet aklı ya?
Söz konusu vatan diyor burada tabii. Vatan
Zaten
Ya işte trip.
için yapıyorum mu diyor.
Ya bakın bunlar laf kalabalığı.
söz konusu vatansa, bu vatan Apo'ya kaldıysa vatan da batsın, biz de ölelim.
Laf kalabalığı. Bu videoyu ciddiye alacak. Kamuoyu ciddiye alıyor ya. Tabii biz Devlet Bahçeli'yi tanıyoruz. Kamuoyu ciddiye alıyor ya, ben şaşırıyorum ya. Şimdi kendinde böyle deha olduğuna dair, satranç oyunu kurduğuna dair bir vehim olan birisi Devlet Bahçeli. İşte bizim il yönetiminde olduğumuz dönemler ile geldiğinde işte konuşmaları olurdu. Benim oradan gözlemlediğim
İkiz yasalarla ilgili şu konuşma sohbetini bir tefsir et abi.
şimdi o zaman konuşması efendim işte satranç oynuyoruz gibi falan böyle bir şey.
Bizden sonra daha artık
Yani 5 hamle sonrasını hesap ediyoruz falan. İşte sen şeyde senin bütün hamlen Milliyetçi Hareket Partisi'ni 3 Kasım'da iktidardan düşürmek oldu.
gördük ikiz yasalarla.
Sen sana servis edilen anket sonuçlarını %22 MHP diye sana anket sonuçları servis ettiler. Sen buna inandın, erken seçime götürdün. Veya inanmadın. O hani okyanus ötesi diyorlar ya, sana Amerika'dan talimat geldi. AK Parti iktidar olmalı Türkiye'de diye sen de ülkeyi erken seçime götürdün. Ya senin bu yaptığın 20 yıldan beri yaptığın icraatlardan hiçbiri bu ülkenin ne faydasını oldu, ne bekasını oldu. Olmadı ki zaten. Sonra ülkücüyüz, Türk milliyetçisiyiz.
Hayır, bir de bir tek o. Hiçbirimiz değiliz.
Ha, ya böyle bir ergen tavırlar. Ya kendinizi komik duruma düşürdüğünüzün farkına varın artık ya.
Hiçbirimiz değiliz.
Bir de bu ülkücülüğün, Türk milliyetçiliğin yakasından bir düşün. Bir düşün yakasından. Bırakın milleti kendi haline. Bu Türk milliyetçilerini, ülkücüleri bakalım ne yapıyorlar. Paramparça ettiniz. 5 tane parti kuruldu sayenizde. Onu kovdunuz, bunu kovdunuz. Partiden ona siyaset yaptırmadınız, buna siyaset yaptırmadınız. Ön seçimler oldu. Bir de 2'de 3'te çıkan adamları listelere yazmadınız. Ya ondan sonra bir şey, vatan millet
Ne vatan söz konusu.
Söz konusu vatandır.
uğruna,
Bir de vakit tamamdır diyor.
ya ne vakit tamamı ya.
Ya yok.
Belli bir vakit gerekiyormuş demek ki.
Yani erken seçime mi götürecek? Açarlar Sinan Ateş dosyasını.
Yani siz Sinan Ateş dosyasıyla beraber bütün şeyinizi vermişsiniz Tayyip Erdoğan'ın eline. Kontrolünüzü. Tayyip Erdoğan asla yeniden bir barış süreci işletemez. Abdullah Öcalan'a falan da af çıkarmaz. Devlet Bahçeli bir söz söyledim yerde kalmasın. Anlamadım ben ya, neyin tribidir? Siyasetçi yanlışından döner. Yanlışınızdan dönün, bu kadar basit. Bir de buna devlet aklı falan demeyin yani.
Ama son grup
Türkiye'de
toplantısında çağrımı yineliyorum dedi. Yani çağrımın arkasındayım dedi.
işte yani sözüm yerde kalmasın tribinde.
Zaten onu söylüyor. İnatla trip ediyor hala.
Çocuk gibi yani.
O laf söylüyor.
Genç ergen gibi ya.
Tabii tribin de ötesinde
Yani bunlara söylenecek, yapılacak bir yorum falan da yok yani. Buna ne yorumu yapıyor?
o derece diyorsunuz.
Buna milletin gündemini işgal ediyorlar lüzumsuz işlerle.
Peki tabii burada yani ister istemez üçüncü kere az önce tweetini de göstermiştim. Hani bir değil, iki değil, üç değil aynı mesaj. Söz konusu vatandır. Vakit tamamdır.
Olduğu yerde patinaj çekiyor. Yani bakın bunu söylemeye gerek yok.
Ya itibarını kurtarmaya çalışıyor.
O zaman kendi tabanına mı bir mesaj?
Ya tabii yani ocaklarda,
Beni anlamadınız.
Yani bu
partide bakın.
Niye tepki
kaldırılmaz.
Şimdi
gösterdiniz?
Bu olmaz.
zaten Osman, şimdi Milliyetçi Hareket'in bünyesinde, Ülkücü Hareket, Türk Milliyetçiliğinin bünyesinde bir kırılma, bölünmeler var. Zaten partinin dışında, MHP'nin dışında olanlar itibar etmiyorlar. Zaten etmiyorlar yani. Etmedikleri için de başka partiler kurdular, başka arayışlara girdiler. Bağımsız kaldılar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bünyesinde kalanlar da bu Abdullah Öcalan çıkışından sonra dumura uğradılar.
Ama alkışlıyorlardı ayakta Mehmet Bey.
Ya oradaki bir grup alkışlıyor.
Oradaki grup
Sen gel ocaktaki çocuğa sor, ocak başkanına sor.
ilçelere sor, mahallelere sor, oy verenlere
Sor bakalım, sokağa çıkamıyorlar.
Çıkamıyorlar.
sor.
Evet, milletin yüzüne bakamıyorlar. Ya bakın her evimizde PKK'nın şehit ettiği bir canımız var ya. Yani 40 yıldan beri bu mücadele devam ediyor. PKK insanlarımızı, sivilimizi, askerimizi, polisimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, öğretmenimizi, imamımızı öldürmeye devam ediyor. İşte en son TUSAŞ'ta 5 tane canımıza şehit verdik.
O kızcağızın günahını kim ödeyecek?
Yani siz diyorsunuz ki efendim bu örgütün başındaki adam, bu örgütün kurucusu gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin iradesinin tecelli ettiği yerde konuşma yapsın, terörü bitirsin, örgütü lağvetsin. Örgütü şu anda yönetenler kazımıyorlar ki bu arkadaşı, iplemiyorlar ki. Vallahi Türk milletin gıcıklığına APO diyorlar. Başka hiçbir şey yok.
Ölsün. İmralı'da ölsün, ne var yani? Asamadınız madem, orada ölsün.
Peki burada şimdi Erdoğan'da da bir trip var demişti Mehmet Bey ama dediğim gibi kamuoyundaki bir diğer algısı, bilmiyorum ocaklarda o milliyetçi kesimde nasıl ama o söz konusu vatandırı sürekli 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 söylüyorsa herhalde bakın vatan için işte kızılcık şerbeti içtim diyeceğiz diye o sözü söylüyor, söylemeye getiriyor
Ya, çok vatanı düşünüyorsanız erken seçime gidin.
diyenler var yani bu videoyu görünce.
Bakın çok hayır. Çok vatanı düşünüyorsanız erken seçime gidin. Cumhurbaşkanı adayı namzetlerinden bir tanesi ülkücü, milliyetçi, namuslu, vatansever, işini iyi yapan Mansur Yavaş. Olur ha, Cumhurbaşkanı olur da bu ülkeye bir faydası olur. Ya bırakın gidin. Mansur Yavaş olur. Başka birisi olur. Yeter daha yani.
Peki.
Çok düşünüyorsanız vatanınızı, yapmanız gereken iş bir an önce gitmek.
Peki.